Saygıdeğer konuklarımız, değerli öğretim üyesi hocalarım, sevgili öğrencilerimiz, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Etkinliğimize hoş geldiniz. Aslında yaygın bilinenin aksine yapay zeka ile ilgili çalışmalar 1600'lü yıllara dayanmaktadır. İlk defa Leibniz tarafından insan düşüncesinin küçük parçalar halinde ifade edilebileceği ve bu parçaları birleştirerek daha karmaşık problemlerin çözümünün mümkün olduğu öne sürülmüştür. Daha sonraki yıllarda fikir düzeyinde farklı görüşler ortaya atılmış olsa da uygulama açısından somut bir ilerleme kaydedilememiştir. Ta ki 1940'lı yıllara geldiğimizde insan beynindeki bir hücre matematiksel olarak modellenmiş basit mantıksal işlevleri başarıyla yerine getirdiği gösterilmiştir. Daha sonraki yıllarda aynen Leibniz'in söylediği gibi çok sayıda sinir hücresini birbirine bağlayarak, birlikte çalıştırarak karmaşık problemlerin çözülebileceği öngörülmüş. Ama bu şekilde geliştirilen yapay zeka modelinin nasıl eğitilebileceğine yönelik bir yöntem geliştirilememiştir. Ta ki 1990'lı yılların sonuna geldiğimizde artık çok sayıda hücreden oluşan karmaşık yapay zeka modelleri geliştirilmiş, bunlar başarılı bir şekilde eğitilmiş, farklı uygulama alanlarında da başarılı bir şekilde kullanılmıştır. 2014 yılına geldiğimizde bilgisayarın veya yapay zekaya sahip bir makinenin insan gibi davranabildiğini ölçmek için kullandığımız Turing testi başarılı bir şekilde geçilmiştir. Yapay zekaya sahip olan makine 1940'lı yıllarda Alan Turing tarafından önerilen bir makinenin insan gibi düşünebildiği, düşünebileceği ve bunu ölçmek için de önerdiği Turing testi önerilmesinden yaklaşık 60 yıl sonra başarılı bir şekilde geçilmiştir. Bu önemli bir kilometre taşıdır. Bundan sonra yapay zeka ile ilgili çalışmalar çok büyük bir hızla devam etmiş. 2020'li yılların başına geldiğimizde bugün büyük dil modeli diye ifade ettiğimiz ChatGPT, Gemini, Claude gibi farklı yapay zeka araçları geliştirilmiş, toplumun hemen hemen her kesiminde yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanmıştır. Bunun sonucunda yapay zekanın etiği, yapay zekanın adaleti, şeffaflığı, ön yargısı gibi insani değerler de tartışılmaya başlanmıştır. Bütün teknolojik geliştirmelerin öncüsü olan Öncü bir şekilde yer alan veya bunların geliştirilmesini destekleyen savunma sanayi, yapay zeka teknolojilerini yine çok hızlı bir şekilde mevcut sistemlerine entegre ederek veya yeni sistemleri yapay zeka teknolojilerini içerecek şekilde geliştirerek öncü rol oynamaya devam ediyor. Türkiye'de son yıllarda özellikle savunma sanayi alanında yapılan geliştirmelerde yapay zeka teknolojisinin etkisi, önümüzdeki dönemde savunma konseptine yapay zekanın etkisiyle ilgili değerli görüşlerini paylaşmak üzere davetimizi kırmayıp aramızda bulunan değerli bir isim var. Profesör Doktor İsmail Demir. Ben kendisine davetimizi kırmayıp katıldığı için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize katılımınız için teşekkür ederim. Saygılarımla.